Önden.
21 Temmuz 2019 bal almaya devam ediyoruz. Babam İrfan Nacak. İşte ilk aralığımız bizim burasıydı. Şöyle ilk aralığımız burada 5-6 kovanla şey yapıyoruz.
Hadi bismillah.
Ben kendimi de şöyle bir çekeyim.
Şöyle
Şöyle yandan alsam herhalde ne olur.
alsan olur. Şunun içinden bir başlayalım istersen Süleyman, şöyle gelelim. Şu. Bu buraya kadar gelebilmiş. Şuradan da ancak orada en sonunu kabarttı kaldı.
Son hali bu.
Verimini aynı şey hep beraber izleyeceğiz. Herkese hayırlı hasatlar. Yani bu katı havalandırma katı bu bizim. Şöyle kapalı.
Sıkışmaması için.
Evet, sıkışmaması için havalandırma katı.
Çok güzel.
Fakat şöyle doldurum yapmış bunlarda da zaten. Bunları tabii şu anda hasat etmeyeceğiz. Ama yine de çıkacak sanırım. Sen ön tarafa gel istersen.
Sen öne geç anne.
Buradan veririm ben sana. Havalandırma katını bile doldurmuş.
Evet, çok güzel.
Şimdi
Oradan sen
Nasıl alacağız
düşmeden.
dikkat et aman da.
ki?
Ver.
Ben bilemiyorum.
Öbür süpürgeyi de getir.
Bunu çeksin.
Burada bir kara kovanımız var.
O da dolmuş sanırım.
Evet.
Ver sen de.
Buyur. Sıraları sayalım da en son bir bakalım ne kadar şey yapacak.
Tamam.
Bu da olmuş.
Anne biraz acele.
Arımızın uysallığı ilk etapta göze çarpıyor. Katları göze çarpıyor. Bu böyle olunca kuluçkalık, büyük kat, küçük kat, küçük kat. 3 buradan 3 3 4 çıkardık. İki tanesini bırakıyoruz aslında, alınabilir de. Belki. Tabii yapıştırmış kaldıran.
Şunu sen tut da ben şey kat alayım.
Heh. Şunu şöyle bir şeyin üstüne <clears throat> koyalım mı? Bakalım alt ikinci küçük. Kara kovan çekerek başlayalım.
Neredesin ya?
Sen orada da ben sana vereyim.
Heh. Oo. Nasıl?
Koyun işte.
Güzel.
İşten biraz boş.
Da bir.
Bunları ayrı mı koyalım ne?
Büyüklerin içine doldu. Tam dolmuş.
Evet. Evet abi.
Hafif kenarlarında var ama. Ama. Buyur. Elim ağrıdı.
Arkamda.
Şöyle gideceğiz çünkü artık.
Evet. Yani böyle bir şey olmaz diyen herkesi aralığımıza bekleriz.
Alttaki çıta göçmüş. Göçtükten sonra bunu doldurmuş böyle.
Onu kesecek mi? Tamam.
Bunu alacağım. Buraya oturmaz çünkü.
Aa,
Büyük kovanın içine koy versin iyice.
Ha? Ha, büyüğün
Uğraşmasın.
büyüğün içine koyun, versen bana.
içine koy şunu, orada boş ol. Yok. Büyüklerin içine. Arkadaşlar bu ne böyle? Bu şekilde biz bal alamıyoruz diyorsa arkadaşlar veya
Şekeri basarsan böyle bal olmuyor.
besleme yapmadan alınmaz diyen arkadaşlar var yorumlarda. Ya rica ederim, bilip bilmeden onları söylemektense bir telefon kadar yakınız. Gelip gözlesin kendi, baksın burada. Acaba öyle mi değil mi? Ondan sonra kesinlikle burada katkı, ilave, şeker, hiçbir besleme yok. Vitamin dahi vermiyoruz. Elimizden geldiği kadar organik arıcılık yapmaya uğraşıyoruz biz burada. Çıtalarımızın durumu böyle işte.
Çok güzel.
Çok güzel. Allah'a şükürler olsun. Video kalitesini düşürme Süleyman, annen alır.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs>
Şu şeyin, kameranın kablosunu şöyle ben şey yapayım.
Evet, güvenlik kameramız mevcut. Onun kablosu doğru. Karakovan yine. Şifa olur inşallah müşterilerimize. Zaten o niyetle yapıyoruz bu iş. Tamamen doldu karakovan.
Bu da bir karakovan. Çok iyi. Evet.
Arılarımızın sakinliği ve verimi. Bu arılıkta maskenin içinde bunalıp
Ver, ver.
dinlenmeye çekiliyordum. Hem de bal alamıyorduk. Bizim yaptığımız bir şey yok. Burada arılarımız yapıyor bu işi. Şu anda bundan önceki tabi arıcılığımız yerli cinslerimizdi. Melez arılardı belki. Her bölgenin arısı böyle olmuyor.
Tüm arıcı arkadaşlarımıza bu cins arılarla çalışmalarını tavsiye ederiz. Çünkü bu zor bir uğraş, masraflı bir uğraş, emek yoğun bir uğraş. Yani şuna, hakikaten nazarımız değecek maşallah, tebarekallah. 10 tane de burada küçük çıta aldık. Kaç tane? 5 tane mi? 3 tane mi aldık bir tane? Bu da tamamen doldurmuş iki tarafı.
Evet. Anne.
Şimdi yetişemiyor. Bunun içini çekelim istersen Süleyman. Alıyordum onu. Şu çıta aşağıya düşmüş bak.
Evet.
Ondan dolayı aşağıya doğru.
Vereceğim bakayım. Şuradan alayım ben istersen.
Bak. Esas katımız burada. Bakalım burada ne var. Şu arada yapışmamış birini bulup da onu çıkart çekmek için bakıyorum.
Değil mi? Orada oldu mu?
Doldu mu?
Tamam ben oradan, sen çek babamı da.
Sen çek de.
Ben orada birkaç şey.
Oradan kovanı ayarla sen bal koymak için.
Küçükle doldu.
Bunu çekmeyelim ya. Ya çekemiyorum, bozacağım balı diye. Spatulayı bir ver Süleyman ya.
Al. Gazete var orada kenarda. Kıyısında soku orada.
Heh. Şunu çekeceğiz.
Yoruldun herhalde. Sesin çıkmaz oldu.
Yok yok, kalkmasın diye. Kenarlarındaki merdivenler. Ortada bir kara kovan. Büyük bir kara kovan olması lazım. İnşallah doludur. Yok, yavru var burada.
Heh. Bunlar da erkek yavrularımız çıkıyor.
Yavrular.
Ana arılarımızın kalitesinin işareti bunlar. Şu mevsimde bu şekilde olması, bu şurada bir beklesin bu çıtamız.
Şuraya atsana.
Telefon al orada.
Dur. Şöyle beklesin. O şimdi ortadaki öyle olur tabii. Kenarlarda bundan muhtemelen vardır diye ümit ediyorum. Ağır geliyor.
Evet. Dolu zaten. O tarafta bir şey yok.
Bu dolu polen, mükemmel bir şey var. Şurada polenli yer kalmış. Orta.
Tamam sen şey anne al.
Burada ikinci bir karakovan. Birinci büyük çıtamız gitti. Nasıl?
Arkası full.
Burası da öyle.
Çıkmış yavru.
Yani 3 kilodan fazla bir karakovan işte. Böyle, böyle.
Şu bir olur. Evet. Şu daha var.
Tamamen dolu. Şurada aşağıya düşen bir çıtamız var. Onu alacağız. Onu en son alalım. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. O da full. Nasıl?
Bu tarafında polen var.
Oo, şurada arıyı bak sıktırdık böyle. Ancak böyle sokar bu. <laughs> Oo. Polen varsa orası dursun polen. Bir tane tabii şey yapınca.
Arada da sokuyor tabii ki. Arının fıtratında var yani sokma.
Yo, biz arıyı soktuk orada. Arımız değil, ondan sonra ne yapsın?
<laughs> Üstüne bastırınca.
He. Bunu tamamen sırlamış bir karakovan daha.
Bu tarafı güzel.
Renge bak, bak kaç renk var. Bunlar yavru çıktığını, buralardan bir tur, hatta iki tur yavru çıktığını gösteren yavrular. Bak güneşte çekersen belli.
Tamam.
Ne kadar desen yapıştırmış. Bazıları yapıştırıyor, bazıları yapıştırmıyor. Hepsi böyle olmuyor. Güzel tarafı.
Evet, bu tarafta güzel de üst tarafı biraz kanamış gibi bir yere değmiş herhalde de neyse.
O artık olacak o kadar. Bir şey olmaz. Daha şuraları indirelim. Buyur. Kaç oldu? Neyse burada kalanlar sayalım. Biz en iyisi gidenler değil de. Yine bir tarafı var. Tamamen dolu. Süleyman. Arkadaşlar bilgilendir. Yani engin bilginden istifade edin. Hakikaten en son çıtamıza kadar dolu bir.
Anne.
Aa. Orada kırdık balı. Kenara yapışmış, kırdık olsun.
Evet.
Tamamen kenar çıtası olmuş.
Kenarı da kırıldı.
Duvara yapıştırmış onu da onunla.
Hmm.
Olsun.
Olur canım.
Bize alsın diye yapmıyor ki, kendine sağlamlamak için yapmış. Şöyle biraz dinleyeyim. Al şuradan al.
Tabakların önüne geliyor mu?
He, doğru. Süleyman versin. Şunu bırakacak mıydık Süleyman? Bir tane çıkmamış mı vardı?
O polenli.
Nasıl polenliymiş? Şu tarafına bir bakayım.
Bu taraf polenli.
Bir bakayım da polenli bal isteyen müşterilerimize.
Pek olmaz herhalde.
Çok mükemmel polenli bir bal ya. Şu tarafı full.
Ha, o taraf full.
Ne yapalım?
Sen bilirsin.
Alalım. Polen tüketimi. Polenli değerli bir bal. Biraz rahatsızlığı olanlara bunu tavsiye ederiz. Yoksa kendimiz tüketiriz. Şunu bırakılacak. Bırakılmaz o. Şurada şunu şöyle bir çekeceğiz artık. Bunda bir altta bir 3-4 kiloluk bir şey olması lazım. Kaldıramıyorum. Buna kadar olduysa.
Baka gitmiş bu.
Ha.
Altta erken bahar beslemesinin bu şu besleme yapılmadığının kanıtı işte bu.
Şey, tamam.
İlk erkek gözlerini o çıtaların, şerbetliklerin altına attırıyoruz boş olduğu için.
Evet.
Bak orada kalmış.
Öyle mi?
Şimdi telefona mesaj atayım da şu anda görüşemiyorum. Buyur. Tamamen dolu 10-13 çıtamız. İçini bir istersen Süleyman en son. Bu altlarına biz sonra bakacağız tabii. Çünkü altlarından bizim bölmeler yapmayı düşünüyoruz. Çok yoğun bir arı var. Şurada belki bir kovanlık arı var. Bunun içi tamamen tamamen dolu. Bunu havalandırma olarak bırakıp önü almasaydık iyiydi. Şunu bırakırdık. Gerçi bunu da şuraya bırakalım en son. Bunlara bırakmayacağım ama şuraya bırakacağım.
Güzel.
Çekiyorum değil mi?
Çekmeye devam ediyor.
Şurada arılar ezilecek. Alta yığılmış, onun için bu da böyle kalsın.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir toparlayalım. 9 çıta büyük.
Bir kat. 13 çıta.
Ondan sonra o üçer üçer, üçer dörder kilo arası gelir. 35-30 kilo desen. Bir kat yukarıdan aldık.
Evet. 10, 13 çıta yukarıdan aldık.
55.
9 çıta burada.
Evet, 13 çıta 26, 30 dönsen 60 kilo civarında.
30.
Bunları şu yanlardan da alabiliriz. Yani biz bizden arı isteyen arkadaşlarımıza işte bu arıların elimizde fazla kalmasın diye. Çünkü fazla balı belli bir sınırı var. Satabileceğimiz bir kapasitemiz var. Onun haricindekileri kovanlı arı isteyen müşterilerimizle Nisan sonunda teslim ediyoruz. Ve bu şekilde hazırlayıp veriyoruz arılarımızı. Yani normalde ben arı alıyorum şekliyle değil de bal alacağı şekilde 20 kilo civarında alırsınız diye veriyoruz. Ama bak bizim burada ana arı üretiminde erkek çıtalarını kullandığımız halde bile işte 50 kiloyu, 60 kiloyu bulabiliyor. Diğerlerinden aldık. 30 civarında öyle genelde 40 civarında. Belki daha fazlası da çıkacak bunun.
Bir de bizim buranın rakımından dolayı biraz genelde.
Yani verdiğimiz mal bu.
Evet. Diğer bu
Dikkatinizi buraya çekerim dedi.
sezon arı verdiğimiz arkadaşların da videolarını yayınlayacağız yakın zamanda bir ziyaretlerine gidip.
Ha, ziyaretlerine gidip bizden daha çok fazla aldığını bildiriyor herkes.
Yani durum böyle.
En kötü hasadınız benimki gibi olsun arkadaşlar.
Yani <coughs> yapamayan arkadaşlar iletişime geçsin karalamak yerine en azından.
Yani hakikaten yani bunda bir mübalağa yok. Hakikaten emin olsun, götürdüğü yerde bu balı alacağına eminim ben yani. Hayırlı günler, hayırlı günler.
Hayırlı.
Bunu kapatalım.